Dünyada en çok ülke tarafından imzalanmış olan Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin kabulünün üzerinden otuz üç yıl geçti. Peki çocuk haklarında otuz üç yılda dünyada, ülkemizde ve Adana'da nereye gelindi? Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Komisyonu'na göre imzacı ülkeler arasında Birleşmiş Milletler'e rapor gönderen kırk üç ülkeden yüz doksan yedi ülke onaylamışken sadece kırk üç ülke gönderiyor. Bunlardan on dördü sözleşme ilkelerini iç hukuk kurallarına uyarlamış. Diğer ülkeler sözleşmeye uyum sağlamak için yeni benzer yasalar çıkarmış veya uyum sağlamak yerine çocukları kendi hakları konusunda bilinçlendirmeyi tercih etmişlerdir. Uluslararası Af Örgütü'nün verdiği bilgilere göre pornografi, şiddet ve yasa dışı faaliyetlerin çokça görüldüğü ülkelerde çocuk istismarı had safhalara ulaşmaktadır. Dünyada iş çevrelerinde istihdam edilen beş on yedi yaş arası yaklaşık yüz elli iki milyon çocuğun altmış dört milyonu kız, seksen sekiz milyonu erkektir. Ve bu oranın yüzde yetmiş biri tarım sektöründe çalışırken yüzde altmış dokuzu kendi aile işlerinde karşılıksız çalışmakta. Çocuk işçilerin yetmiş iki buçuk milyonu sağlığını, güvenliğini ve ahlaki gelişimini tehdit eden sektörlerde çalışmak zorunda bırakılmaktadır. Yine UNICEF raporlarına göre dünya çapında erken yaşta evliliklerin sayısının toplamda yedi yüz altmış beş milyon olduğu tahmin edilmekte. Kadınların beşte biri, erkeklerin sekizde biri, e, otuzda biri pardon, on sekizden küçük yaşta evlilik yapmaktadır. Bugün çocuklar hala toplumun istismara en açık ve en savunmasız grubun, grubunu teşkil etmektedir. Ülkemize bakıldığında sözleşmenin yürürlüğe girmesinin üstünden geçen otuz üç yıla rağmen Türkiye'de hala tarımda çalışan iki milyona yakın çocuk işçi bulunduğu gibi erken yaşta zorla evlendirilen, her türlü istismara ve şiddete maruz kalan, cezaevinde bulunan, okula gidemeyen, çatışma ortamında kaybedilen, yükselen enflasyon nedeniyle yoksullaşan ve yaşına göre fiziksel gelişimi geri düzeyde bulunan çocuklar mevcuttur.
İstismarla mücadele için etkin çözümler bulunması gerekirken, günlük politik ihtiyaçlar nedeniyle çocukların istismarcıları ile evliliklerini çözüm olarak sunan, suça sürüklenen çocuklar için cezaevi dışında çözüm üretemeyen, çocuk işçiliğini ortadan kaldırmayan, her çocuğa eşit okul imkanı sağlamayan, ayrımcılığın ortadan kalkmasına yönelik önlem almayan, yoksulluğa çözüm bulamayan, ayrımcılığın önüne geçmeyen, çocuğu birey yerine koymayıp önemsemeyen, çocuğun yüksek yararına aykırı her türlü anlayış ve uygulamanın karşısında olduğumuzu vurgulamak istiyoruz. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme'de yer aldığı şekilde devletlerin çocukların haklarının gözetilmesinde uymakla yükümlü oldukları asgari standartları esas alan ve iki bin beş yılında yürürlüğe giren Çocuk Koruma Kanunu, çocuğu yargı dışında ele alan yapıyı kuramamış, çocuklar için cezaevi dışında onarıcı adalet sağlayacak kurum ve kuruluşlar oluşturulamadığı için suça sürüklenen çocuklar ve risk altında olan çocuklar için gerekli korumayı sağlayamamaktadır. Bu nedenle idari altyapının güçlendirilmesi, kurumlar arasında etkin koordinasyonu sağlayacak politikalar geliştirilmesi ve eksikliklerin giderilmesi bir an önce sağlanmalıdır. Adana'ya bakıldığında ise çocuklar hırsızlık, gasp, tehdit, şantaj, kasten adam yaralama, taksirle adam yaralama, resmi belgede sahtecilik, kendisinden yaşça küçük çocuğa cinsel istismar, taciz, saldırıda bulunma gibi suçlara itilmişlerdir. İhmal, istismar, çocuk işçiliği, sokakta çalıştırılma gibi suçun mağduru olmuşlardır. Bu sorunun yalnızca bir hukuki sorun olmayıp aynı zamanda bir sosyal sorun olduğu gerçeğini de ortaya çıkarmaktadır. Suça itilen çocuk, korunmaya ihtiyacı olan çocuk ve suç mağduru çocuk sorunu her yıl artarak devam etmiş. Sorunun çözümünde ise ne yazık ki bir arpa boyu yol kat edilememiştir. Çocuk hak ihlallerinin önüne geçilememiştir. İlimizde çocuklarla ilgili iki bin yirmi iki yılı Ocak-Ekim dönemine ait verildiği verilere bakıldığında ise çok sayıda çocuğun adli makamlarla karşı karşıya geldiğini görmekteyiz.
Suça sürüklenen çocuk soruşturma aşamasında üç bin beş yüz yirmi bir çocuk. Suça sürüklenen çocuklardan kovuşturma aşamasında olanlar iki bin otuz dokuz. Suç mağduru çocuk soruşturma aşamasında olan dört bin altı yüz on altı, suç mağduru çocuk kovuşturma aşamasında olan bin iki yüz doksan beş. Çocuklar ve çocuk haklarına ilişkin düzenlemeler günlük ihtiyaç ve politikalara göre değil, çocuğun yüksek yararını esas alan bütünlüklü bir politika içinde ele alınmalıdır. Çocuklar dahil hiç kimse renklerine, cinsiyetlerine, tabiatleri ve inançlarına göre farklı muameleye tabi tutulamaz. İşkence ve kötü muameleye maruz kalamaz. Yaşam hakları ellerinden alınamaz. Çocuklar hayatta kalmalı, özgürce yaşamalı ve gelişmelidir. Bunu sağlamak ise bizlerin ve bütün devletlerin görevidir. Tüm çocukların Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde belirtildiği gibi ayrımcılığa uğramayacağı, yaşama ve gelişme haklarının etkili şekilde yerine getirileceği, çocukların yüksek yararının gözetileceği ve kendisi hakkında alınan kararlarda görüş belirteceği, yani Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin saydığımız bu temel ilkelerine uygun günlerin gelmesi için mücadelemiz her zaman devam edecek.